Frankenstein, Guillermo Del Toro'nun son filmi. Normalde biliyorsunuz böyle çok normalin üzerinde beğendiğim bir film olduğu zaman onunla ilgili, yani normal bir filme şu kadar yorum yapıyorsam işte ona birkaç paragraf daha fazla yorum yapıyorum. İşte önce sinema ile ilgili birkaç platform var. Oraya yapıyorum yorumları. Bu yorumlar daha sonra tabii sosyal medyama da taşıyor. Ama açıkçası Frankenstein beni çok heyecanlandırdı. Çok heyecanlandırdı. Çok zaten Del Toro'nun tarzını çok seviyorum. Del Toro takip edebilme şansı yakaladığım nadir yabancı yönetmenlerden biri. İşte Lanthimos gibi, Béla Tarr gibi, Gaspar Noé gibi, Ghobadi gibi. Del Toro da aynen bu saydığım yönetmenler gibi bütün filmlerini izlediğim, işte sinemasını sonuna kadar takip ettiğim, çok beğendiğim bir yönetmen. İspanyol bir yönetmen ama sineması çoğu zaman İspanya, Meksika ortak yapımı gibi. Hatta sinemasını işte yeni Meksika sineması içerisinde değerlendirmek de mümkün. Benim Del Toro hikayem nasıl başladı? Önce ondan biraz bahsedeyim. Pan'ın Labirenti ile başladı. Pan'ın Labirenti alt metin olarak yanlış hatırlamıyorsam çok uzun zaman oldu izleyeli. İspanya İç Savaşı'nı konu alan temelde. Tabii bu böyle klasik bir savaş filmi değil. Çok güzel klasik savaş filmleri var ama Del Toro'nun özelliği, Del Toro'nun çok şey bir tarzı var. Masalsı bir tarzı var. Çok gotik, karanlık bir tarzı var. Gerçekle fantastik olanı çok başarılı bir şekilde iç içe geçiriyor. Öyle bir tarzı var. Zaten bu tarzını seviyorum. Belki normal bir yetişkine göre ben biraz daha fazla seviyorum korku masallarını, işte bu gotik tarzı, yani fantastik olanı biraz daha fazla seviyorum. Hala şeydir bu çocukluğumuzda oturup bir annemin oturup o gizemli masallarını dinlemek gibi geliyor bana. Mesela annem bir masalı anlattığı zaman her seferinde o masalı ilk defa duyuyormuşum gibi olurdu. Hele içerisinde biraz böyle korku, gizem varsa aynı heyecanla her gece uyumadan o masalları dinlerdik.
Açıkçası Del Toro'nun filmlerini izlerken de sanki işte 3-5 yaşında bir çocukmuşum da yatmadan önce şu yorganın altına girdim, annemin masallarını dinlemeye hazırlanıyorum gibi hissediyorum. Del Toro'nun tarzını çok seviyorum bu yüzden. Böyle karanlık, gotik masalsı ama aynı zamanda sadece bunlar. Bunlar görüntüdeki üst metinde evet karanlık, gotik, masalsı ama alt metninin de dolu dolu olduğu, hayatı, ölümü son derece sorguladığı bir tarzı var. Daha birçok şeyi son derece sorguladığı bir tarzı var. Yaşamı, dediğim gibi ölümü, savaşı, barışı, iyiliği, kötülüğü birçok şeyi sorguluyor Del Toro. O yüzden Del Toro'nun son filmi Frankenstein için de böyle son derece hemen heyecan yapıp nereden izleyebilirim <laughs> arayışına girdim. Açıkçası çok etkiledi beni Frankenstein. Diğer Del Toro filmlerine en çok şimdiye kadar birçok filmini izledim işte. Hellboy gibi, Suyun Sesi gibi, dediğim gibi Pan'ın Labirenti gibi uzayıp gider bu liste. Kronos gibi, Mimik gibi birçok filmini izledim Del Toro'nun. Daha doğrusu izlemediğim filmi yok herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam Del Toro'nun çıkan her filmini hemen bir şeyim zaten. Hemen izleyeyim modundayım. The Devil Backbone gibi, Şeytanın Bel Kemiği. Bunlar çok iyi filmler gerçekten ama benim gözümde en iyi filmi şimdiye kadar Pan'ın Labirenti'ydi açıkçası. Diğerlerinin hiçbirini Pan'ın Labirenti'ne yaklaşır derecede görmemiştim. Ama Frankenstein'ı izleyince dediğim gibi öyle birkaç paragraf yorum yapmakla, yazmakla yetinemedim açıkçası. Hızımı alamadım diyeyim. <laughs> Konuşmak istedim yani. O filmin üzerine konuşmak istedim. Frankenstein üzerine ve Del Toro üzerine. Frankenstein bende şey etkisi yarattı, böyle tarzları çok farklı da olsa işte Béla Tarr'ın Torino Atı'nı izlediğimde böyle hissetmiştim. Hemen üzerine bir konuşmak ihtiyacı hissetmiştim. Tabii şöyle de bir şey var, ona da değinmek istiyorum. Ne yazık ki biz günümüz insanları oturup gerçek ilgi alanlarımızı, gerçekten kendimize kattığımız, gerçekten ilgilendiğimiz bir alanı gerçek hayatta oturup birileriyle konuşamıyoruz. En yakın arkadaşımızla, çevremizdeki herhangi bir arkadaşla oturup bunun üzerine konuşamıyoruz. Yani işte ne olursa olsun bu sevdiğimiz bir şiir olabilir. Ne bileyim çok sevdiğimiz bir yazarın yeni çıkmış bir kitabı olabilir. İşte böyle sevdiğimiz bir yönetmenin yeni çıkan bir filmi olmuş olabilir.
Kendi yaptığınız üzerinde severek çalıştığınız bir proje olabilir ama biz bunu oturup gerçek hayatta birileriyle konuşma şansımızı kaybettik. Eskiden nasıldı bilmiyorum ama artık böyle. İyi kötü bunu ne zaman yaptım? Çok değil, kısmi olarak üniversite döneminde yaptım. İşte sevdiğimiz bir film, bir şiir, bir kitap olduğu zaman oturup onun üzerine konuşabilme şansını herhalde en son kısmen, o da tam değil, kısmen üniversitede yapabildik diye hatırlıyorum. En azından ben öyle yapabildim. Sinema üzerine konuşmak da benim için böyle şey gibi, gerçekten yemek içmek gibi bir ihtiyaç gibi, artık temel bir ihtiyaç. Ara ara sinema üzerine konuşma ihtiyacı hissediyorum. Birçok alan üzerine konuşma ihtiyacı hissettiğim gibi ama sinema tabii çok daha güçlü bir alan. Tabii ki ben Türkçe öğretmeniyim. Şu an doğrudur, idarecilik yapıyorum. Belki sinema alanında aktif bir şekilde çalışamıyorum. Ara ara eleştiri yazıları yazıyorum. Tezim sinema üzerine. Evet, okuduğum ilk üniversite Türkçe öğretmenliği olabilir ama ikinci üniversitem 4 yıllık İstanbul Üniversitesi'nde sinema üzerine ben lisans okudum tekrar. Ticaret Üniversitesi'nde üzerine yüksek lisans yaptım. Yani asıl aslında tabii ki ben her zaman bir eğitimciyim. Zaten bir eğitimci kimliği kazandığınız zaman onu bir kenara bırakmanız mümkün değil. O sizin içinize işleyen bir şey. Ama bunun yanında o sinematik kimliğimi de sürdürme çabalarım var. Açıkçası o alanda bilfiil çalışma isteğim var. Ama maalesef hayat şartları tabii ki bunun üzerine bilfiil çalışmak gibi bir şansımız yok şu anda. Ara ara tabii ki projelerim oluyor, yazdığım senaryolar oluyor. Hatta kendi filmimi bile çektim. 13 dakikalık kısa bir film bile çektim ama oldu yani, dediğim gibi sinemanın her alanı üzerinde uğraşmıştım. Yani yönetmenliğini de yapmışımdır. Zaman zaman gidip oyunculuk da yapmışımdır. Senaryo da yazmışımdır. Bir sette farklı bir işle de uğraşmışımdır. Dediğim gibi oyunculuk eğitiminden tut işte dublaj eğitimine kadar el atmadığım alanı kalmadı neredeyse sinemanın ama yine de aktif hayat içerisinde tamamen bütün enerjimi sinemaya yöneltebilme gibi bir şansım yok. Ama en azından şöyle bir şansım olsaydı, biraz önce söylediğim gibi normal hayatta oturup sinema üzerine konuşabileceğim biri de yok. Bu da çok belki şu an böyle açıp bu videoyu kendi kendime böyle söylenmenin sebebi de bu.
Bu da aslında son zamanlarda yine kendi kendime durup durup böyle farkında olup tespit ettiğim bir sorun bence insanlarla ilgili. Hiçbirimiz oturup gerçek ilgi alanlarımızı, gerçekten ilgilendiğimiz bir projeyi, bir filmi, işte ne bileyim tarihi bir konuyu vesaire dostlarımızla, arkadaşlarımızla oturup konuşamıyoruz. Gündelik hayatımız çok cidden bir keşmekeşin içerisinde geçiyor. İş yeri ortamımız böyle, ev ortamımız böyle. Sürekli bir koşuşturmacanın içerisindeyiz ve bir de maalesef toplum olarak şöyle bir, başka toplumlar nasıl bilmiyorum ama toplumumuzda şöyle de bir sıkıntımız var. Kimse kimseyi dinleme eğiliminde değil. Kimse kimsenin yaptığı bir işle ilgilenme ya bir projesiyle ya da ne bileyim bir belki kısmen ben de böyleyim. Ben mümkün mertebe varsa böyle bir yanım törpüleyip karşımdakini dinleme eğilimindeyim ama bazen o hatayı kendim de yapıyorum, bunun da farkındayım. Ama dediğim gibi özellikle mesela son zamanları çok böyle fark ettiğim ve kendi kendime gülsem ağlasam mı <laughs> diye düşündüğüm bir durum var. 3-5 yetişkin bir araya geldiğimizde o eğitim derslerinden hatırlayan dostlarım olur belki, hocalarımız hatırlar mutlaka. O çocukların paralel oyun devresi vardır. Piaget'in dönemleri miydi? Başka bir bilim insanının mıydı hatırlamıyorum. Ama Piaget diye hatırlıyorum ama yanlış da olabilir. Paralel oyun evresi vardır çocukların. İşte 3-5 tane çocuk aynı anda bir ortamda oynarlar. Ama şöyle bir dikkat et, dışarıdan sanki birlikte oynuyorlarmış. Aynı konu, aynı temanın etrafında dönüyorlarmış gibi durur ama aslında öyle değildir. Çocukların her biri kendi konusunu anlatıyordur. Her birinin elinde farklı bir oyun vardır. Ve aslında hiç kimse hiç kimsenin oyunuyla ilgilenmiyordur. Birinin elinde işte bir tane oyuncak araba vardır, onu anlatıyordur, onunla ilgili bir hikaye kurgulamıştır, anlatıyordur. Öbürünün elinde ne bileyim oyuncak bebeği vardır, onunla bir evcilik oynuyordur. İşte öbürü bir şey anlatıyordur. Bu paralel oyun evresi. Dediğim gibi şu an hatırlamıyorum. Kimin yani çalışma teorisi içerisinde geçtiğini hatırlayamadım. Piaget diye hatırlıyorum ama yanlış da olabilir. İşte bu paralel oyun evresi şu anda maalesef biz yetişkinlerin uyguladığı bir durum. Şimdi Del Toro'dan nasıl <laughs> paralel oyun evresine geldim? <laughs> Konu konuyu açıyor. Kafa çok dolu olunca böyle oluyor. Del Toro bunu görse üzülürdü muhtemelen. Biz de öyleyiz. Biz yetişkinler de paralel oyun evresini şu anda ya o evreyi çocukken yaşayamadık ya da işte artık bazı şeyler yozlaşa yozlaşa bu hale geldi. Evet, dediğim gibi 3-5 tane yetişkin aynı ortamdayız ama genel anlamda Aynı konudan bahsettiğimiz ya da aynı temayı 3-5 dakika sürdürdüğümüz çok nadir konuşmamız var. Genelde herkes mesela işte bir şey soruyor arkadaşın sana. Sen tam işte cevap vereceksin, anlatıyorsun ne olduğunu, yani ne olursa. Bir bakıyorsun o yarıda kesti, yanındaki diğer arkadaşa döndü, başka bir şey konuşmaya başladılar. Ya da o an işte biri araya girse, ben de öyle değil mesela. Biri bana bir şey anlatıyorsa ben onu dinlerim. Araya işte biri gelip girse dahi oraya halledip cevaplayıp tekrar geri dönüp sonra ne oldu? Hani saygı durumu bunu gerektiriyor ama tabii insanlar bunu saygısızlık olsun diye yapmıyorlar. Bu bilinçli yapılan bir şey değil. Bilinçsiz bir şekilde ama bir şekilde biz yetişkinlerin artık birbirimize yaptığı bir şey yani hiç hoş değil. O yüzden hiçbir zaman bir konu ilerlemiyor. Karşınızdaki arkadaşınızla oturup sevdiğiniz bir filmin üzerine, ya akşam şu filmi izledim çok etkilendim, hani bir konuşma sohbeti açmaya kalksan o evet canım ya öyle mi der. 2 dakika sonra başka bir şeye döner ve bunu kötü niyetle ya da bilinçli olarak yapmıyor. Bu böyle oldu. Ve sadece bende olan, sende olan bir durum değil bu. Bu birçok yetişkin sohbet ortamında gözlemlediğim bir durum. Böyle yani buna yapacak bir şey yok. Ben mümkün mertebe bunu kırmaya çalışıyorum. Karşımdaki bir şeyi anlatıyorsa onu dinliyorum. Yarıda kaldıysa lütfen devam et demeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi işte belli bir yaşa gelmemize rağmen durum bu. O yüzden bununla bağlantılı, bunun bir sonucu olarak ben de bir yetişkin olarak bu durumdan çok şikayetçiyim. Ve bir ilgi alanımın üzerine oturup konuşabileceğim artık kimse kalmadı. Sevdiğim bir şey üzerine ya bir şiir üzerine, ne bileyim bir kitap üzerine, bir film üzerine, hele de zaten bunlar günümüzde artık kimsenin ilgisini çekmiyor. Yaptığımız tek şey Reels videoları kaydırıp onları birbirimize göstermek. Belki bu konuda birbirimizi bir tık dinliyor olabiliriz. Ona bir şey demiyorum. Bu konuda haksızlık etmeyeyim. O yüzden son zamanları belki dostlar farkındadır. Böyle sık sık bu videoyu açıp işte videoda kendi kendime söylenme durumuna geçiyorum. Bu herhalde bunun bir sonucu. Bunu da böyle söylemek istedim. Ve bir zahmet artık Frankenstein'a gelmek istedim. Frankenstein gerçekten Del Toro'nun beni en çok etkileyen filmlerinden biri. Çünkü içeri alt metni bir kere çok dolu filmin. Neresinden başlayayım? Tabii ben çok ciddi bir araştırma da yapmadım filmin alt metniyle ilgili. Neresinden başlasam, nereden anlatsam diye düşünürken içinde boğulabilirim. O dediğim gibi o filmin analizini tam olarak yapamayabilirim. Ha, bu arada spoiler de içeriyor. Şuraya kadar beni dinleyen dostlarım olursa bundan sonrasını dinlemek istemeyebilir. Çünkü ben öyle kısıtlayarak konuşmayı sevmiyorum. Benim konuşmam spoiler de içeriyor filmle ilgili yer yer. Frankenstein tabii ki gerçek hayatta olması çok mümkün gözükmeyen ama Del Toro'nun çok güzel bir şekilde gerçekmiş gibi yarattığı bir yapım.
Frankenstein yani acımasız tanrı sıfatını oynayan bir tıp doktoru. Ölüme engel olabileceğini, ölümü yenebileceğini iddia eden bir tıp doktoru. İşte klasik babasıyla ilişkisi iyi olmayan, belki bu Oedipus ve Elektra kompleksleri, anneye çok düşkün olması en temelde belki anlatacak olursak filmi. Annesine çok düşkün olan ama babasıyla ilişkisi olmayan. Bunlar nereye götürüyor bizi? Tabii ki bu Freud'un muydu? Elektra ve Oedipus komplekslerine götürüyor çocuklukta yaşanan. Anneyi de tabii erken yaşta kaybettiği zaman bu kendisinde bir takıntı haline geliyor ve ölümü yenebileceğini iddia ediyor. Çok da iyi bir bilim insanı bu arada, ondan yani filmdeki durumdan bahsediyorum. Ve en sonunda savaş tabii ki Del Toro'nun her zaman vurgu yaptığı durumlardan biri. Savaşı her zaman ya da çoğu zaman diyeyim filmlerinin alt temasına ya da işte bir kısmına bir yerine yerleştiriyor savaşı. Savaşta ölen cesetlerin işte her birinin sağlam olan bir parçasını vesairesini tutup bir araya getirip bundan kocaman yeni bir canlı yapıp işte ona bir tür enerji vererek hayata döndürüp ölümsüz bir canlı yaratıyor doktor. Yani bir yandan şeyi hatırlatıyor size, işte Tanrı İsa belki imgelerini hatırlatıyor. Bir yandan Elizabeth'ti yanlış değilsem eğer, şu anda oyuncunun filmdeki ismini yanlış hatırlamıyorsam, onun ve yaratığın arasındaki durumu hatırlarsak güzel ve çirkini de hatırlatıyor bize. Güzel ve çirkin dışında bize hatırlattığı birçok imge var. İyiliği ve kötülüğü öncelikle yaratılışı sorgulatıyor aslında. Savaşı çok güzel sorgulamış. Kadın oyuncunun, başat oyuncunun bir Tira'da yakın bir konuşmasında neden savaştığımızı, yani savaş gibi, barış gibi, işte vatan gibi bazı kavramların kendi başına çok kutsal olduğu ama bu kutsalları savunurken gerçek hayatta nelerin yaşanabileceği ve en sonunda şöyle bağlıyor oyuncu. Onunla ilgili hatta küçük o yeri çekip atmıştım sosyal medyama da. Fikirlerin peşinde, yani aptallar fikirlerin peşinde koşarsa böyle olur gibi bir sonuçla bağlıyor oyuncu.
Evet, bazı kavramların savaş, barış, işte vatan gibi çok kutsal olduğu ama işte aptalların değil akıllı insanların bu fikirlerin, bu soyut fikirlerin peşinden koşması gerektiğini vurguluyor. Çünkü aptallar koştuğu zaman ancak kendi sonlarını getiriyor ve sonuçta çok da bir şey olmuyor gibisinden bir sorgulama var orada. Tabii ki bu konular tartışmaya açık. Ben yönetmenin söylemeye çalıştığını, kendimce yönetmenden anladığımı aktarmaya çalışıyorum. Savaşı sorgulama kısmını sevdim. Zaten yarattığı o yaratık da savaştan arta kalanlardan, bu da bir aslında imgesel bir durum. İşte birinin kolunu, birinin bacağını, birinin beynini alıp bunlardan yeni ve çok güçlü ölümsüz bir yaratık yaratıyor doktor. Victor Frankenstein. Bu da aslında zaten sembolik bir şey. O ölenlerin gereksiz yere savaş meydanında bir çöp yığını gibi o kalan o insanların uzuvlarından yeni ölümsüz bir yaratık yaratılması fikri. Zaten yönetmen başlı başına bununla bize bir şeyler anlatıyor. Tabii ki dediğim gibi bu gerçek hayatta mümkün değil ama Del Toro'nun zaten başarıyla yaptığı da bu. Çok fantastik bir şey aslında. Gerçek dışı bir şey. Ama gerçek dışı olanı o kadar güzel bir şekilde gerçeğe yedirerek veriyor ki ve tarz olarak korkuyu, gotiği, fantastiği o kadar güzel bir arada veriyor ki Del Toro. İnsanı o masalsı, o karanlık dünyasını, karanlık ama son derece estetik bir karanlık var Del Toro'nun sinemasında. İnsanı onun içerisine çekiyor Del Toro. Bu yüzden çok heyecanlandırıyor beni Del Toro sineması. Hem o çocukluk yanımıza hitap ediyor. O hala içimizde bir yerde korkan, belki işte anne karnı güvenini isteyen, o anne karnının sığınağına geri dönmek isteyen yanımıza hitap ediyor. Hem gerçeği buna çok güzel yediriyor, hem hayatı, ölümü, yaratılışı sorguluyor. Mesela dünya düzenini sorguluyor bir sahnenin birinde mesela. Kurtların bir aileye saldırdığı bir sahne var. Orada işte Frankenstein şey diyor. Kurtların koyunlarla bir sıkıntısı yoktu diyor. Ya da işte ama düzen böyle olmak zorundaydı gibisinden bir şey söylüyor. Sözü not almıştım, ona bir bakmak istiyorum. Bulabilirsem onu tekrar okumak istiyorum. Şöyle birkaç not almıştım ama özellikle geçen sözleri not almaya çalıştım. Çok güzel sözleri var dediğim gibi. Sanırım bu video çok uzun olacak. Bu tematik sözlerinden ikinci videomda devamla bahsetmek istiyorum.